Sayın seyirciler, yerel seçim yasakları belli oldu. Buna göre güneş battıktan sonra açık alanlarda 2 saat daha propaganda yapılabilecek. Buyurun izleyelim efendim. Anladınız değil mi arkadaşlar? 3 grup halinde arkadan ve yanlardan kalabalığı ileri doğru süreceksiniz. Hani kovboy filmlerinde kovboylar sürüyü bir yerden bir yere götürür ya dağıtmadan. Aynen öyle.
Tamam Sayın Genel Başkanım, anladık.
Heh, tamam, benim motorlu kürsünün bakımını da yapın. Nereden baksanız yani bu gece bir 300-500 kilometre yaparız sürü, pardon, halk dayanabilirse.
Motorlu kürsünün bakımı yapıldı efendim. Depo da full, merak buyurmayın siz.
Hadi bakalım. O zaman doğru miting alanına.
Haydi arkadaşlar.
Sevgili vatandaşlarım, biliyorsunuz Sivas'ta hava kararalı 1,5 saat oldu. Propaganda için kaldı yarım saatimiz. Oysa benim size daha vaatlerim, müjdelerim bitmedi.
<laughs> Anam, dalağım patladı koşmaktan.
Korumalar etrafı çevirmiş, kaçamıyoruz ki canına yandım.
Haydi koşun, daha hızlı, daha hızlı.
O nedenle Orta Anadolu'da başladığımız mitingimizi Ege bölgesine doğru ilerletiyoruz. Güneşi kaçırmadığımız sürece sabaha kadar propaganda yapabiliriz. Üstümüze karanlıklar basmasın. Koşun! Doğudan batıya demokrasi maratonu bu. Koşun!
Koşun, daha hızlı. Karanlık arkamızdan yaklaşıyor, koşun. <laughs> Alo hanım, benim ben. Ya biz mitinge gittiydik ya. Sivas'ta başlayan miting şu anda Kütahya'ya vardı. Yarın dönerim artık ben otobüsle. Anlatırım gelince anlatırım. Hadi kapat.
Koşun lan koş!
Daha hızlı, daha hızlı. Karanlık peşimizde. Güneş batmamalı.
Hatırlar mısınız İngiltere için ne derlerdi? Eskiden üzerinde güneş batmayan imparatorluk derlerdi. Artık o ünvanı biz aldık. Üzerinde güneş batmayan parti geliyor. ÜGB geliyor. Koşun!
ÜGB!
Sayın seyirciler, tutuklu milletvekili Mustafa Balbay tahliye oldu ve milletvekili yeminini ederek meclisteki görevine başladı. İzliyoruz efendim.
Evet Sayın Balbay, buyurun yemininizi edebilirsiniz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın, milletin ve cezaevindeki bayat ekmeğin bölünmez bütünlüğünü...
Sayın Balbay, olmadı orası.
Pardon Sayın Başkan, insan 5 yıl cezaevinde yatınca...
Estağfurullah, buyurun devam edin.
Milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne... <laughs>
Sayın Balbay.
Affedersiniz Sayın Başkan, aklıma birden yargılanmam geldi de.
Anlıyorum ama evet, devam ediniz.
Demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarıyla ranzama bağlı kalacağıma...
Sayın Balbay.
Yine dilim sürçtü Sayın Başkan, çok affedersiniz. Toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma, adalet anlayışı ve hücre içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ve anayasaya ve günde 2 saat volta atmaya sadakatten ayrılmayacağıma...
Sayın Balbay.
Ama Sayın Başkan, yani farkındayım da Aklım hep cezaevinde biliyor musunuz? O yüzden şey oluyor yani.
Tamam, rica ederim. Haydi devam edin.
Büyük Türk milleti önünde namusum, şerefim ve avludan görünen bir avuç gökyüzü üzerine ant içerim.
<laughs> Tamam peki Sayın Balbay, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Sayın Başkan. Kantinden bisküvi aldırabilir miyim?
<laughs> Sayın Balbay, artık meclistesiniz, unuttunuz mu? Lokantamızda bir tek kuş sütü eksik. <laughs> Bu arada siz geçin oturun, sağa sola laf atın, ne bileyim kavga çıkarın, sıraları yumruklayın, kürsüye yürüyün gerekirse. Burası meclis, artık özgürsünüz Sayın Balbay. <laughs>
Sayın seyirciler, bankalardan tüketici kredisi alanların %60'ını geliri 2000 liranın altındaki kişiler oluşturuyor. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak ve borçlarını ödemek için kredi kullanıyor ve yüksek faiz kıskacına giriyor. İzliyoruz efendim.
Safiye abla, Safiye abla, Nuri abi bankanın çatısına çıkmış, atlayacağım diyor. Ne? Eyvahlar olsun. Koş çabuk yetiş, bir çılgınlık yapmadan durdur onu. Furkan koş, babanı kurtarmaya gidiyoruz. <laughs> Nuri dur, ne yapıyorsun sen ya?
Atlayacağım Safiye, atlayacağım.
Saçmalama adam, sakın atlama.
Dayanacak gücüm kalmadı artık Safiye. Fakirlik canıma tak etti ya.
Ya Nurişim, buluruz bir çaresini.
Ulan nasıl bulacağız? Kaç aydır kirayı ödeyemiyoruz. Bakkal veresiyeyi kesti. Eve neredeyse haciz gelecek.
Ya o hepsi hallolur. Çoluğunu çocuğunu düşün, sakın bir çılgınlık yapma. Oğluşum sen de mal gibi bakacağını babana bir şeyler desene. Atlama baba, kıyma bize.
Atlıyorsam senin için atlıyorum. Canım oğlum benim. Elveda güzel oğlum benim. Hop.
Hayır. Hoppa. <laughs> Hoş geldiniz kucağımıza, yani bankamıza.
Hoş bulduk.
Size nasıl bir kazık nasıl bir kredi verelim size? İhtiyaç kredisi, tatil kredisi, bayram kredisi, bayram değil seyran değil, enişte beni niye öptü kredisi? Ne kredisi vereyim müşterime canım benim?
Ben ihtiyaç kredisi alacaktım.
<laughs> Hay hay, şöyle o zaman şubemize bir girelim, İçeride rahat rahat konuşuruz, gel bakayım sen. <laughs> Ay gitti, aslan gibi kocam gitti, bankacıların kucağına düştü de gitti. Uy, ay. Baba.
Sayın seyirciler, Koca Kafalar Baba Haber Bülteni bugünlük sona erdi. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.